Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar. Evet, on yedi Kasım iki bin yirmi dört Pazar günü son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, sıcaklıkla başlıyoruz arkadaşlar. Sıcaklık durumu evet, soğuk olmaya devam ediyoruz. Yarın da aşağı yukarı arkadaşlar soğuk olmaya devam gibi görünüyor genel olarak. Ancak inşallah arkadaşlar çarşamba, perşembe oldukça ısınıyoruz. Lodos etkisiyle inşallah. Ardından cuma biraz düşebilir ama pardon cumartesi arkadaşlar düşüş bekleniyor. Önümüzdeki cumartesi pazar tekrar düşebilir. Ardından tekrar sıcaklık artabilir. Yani ılıman bir sürece giriyoruz arkadaşlar inşallah. Ara sıra sıcaklık düşse de e, yine daha çok ılık havalar bir nebze olsun biraz daha fazla görülebilir. Evet, yağmur durumuna geçtiğimizde ise arkadaşlar bugün Akdeniz'de yağışlar bekleniyor. Akdeniz, İç Anadolu'nun güneyde, İç Ege'de, Güney Ege'de yağışlar bekleniyor. Özellikle Doğu Akdeniz yoğun bir gök gürültülü yağış ihtimali var. Bu gece de yağışlar yine Doğu Akdeniz hattında, Doğu, e, Güneydoğu'da, Anadolu'da arkadaşlar devam edebilir. Yarın da Doğu Akdeniz'de, Güneydoğu, Doğu Anadolu, İç Anadolu'sunda, Doğu Anadolu'da yağış bekleniyor. Ama Doğu Akdeniz daha bir kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Hep şimşekli gök gürültülü yağışlar. Evet, e, yarın gece de yani pazartesi gecesi de salı sabahta arkadaşlar yağış doğuya doğru ilerledi görülüyor. Hatay'a dikkat diyelim arkadaşlar. Hatay'da çok uzun süreli yağış bekleniyor. Evet, ardından arkadaşlar artık e, çarşamba günü yağışlar azalmaya başladı görülüyor. Yine Hatay'da, Adana tarafında yağış devam edebilir. Çarşambada Güneydoğu'nun bir kısmında da arkadaşlar Akdeniz'de de yağışlar kıyılarda devam edebilir. Çarşamba ve Perşembe'ye geçtiğimizde ise e, batıdan inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası ihtimali var. E, yine Güney Ege, Batı Akdeniz, Ege, Kıyı Ege, Marmara'nın batısı İstanbul. Ardından Marmara'nın güneyi ve doğusuna ilerleyen bir yağış. E, ve Güney Ege arkadaşlar, Güney Ege ve Batı Akdeniz, Ege bölgesi Perşembe günü e, kuvvetli gök gürültülü yağış bekleniyor. Özellikle arkadaşlar İstanbul'da su baskını sel ihtimali var. İstanbul'da Perşembe günü çok kuvvetli bir yağış bekleniyor. E, kuvvetli lodosla birlikte Evet, burada Lodos'a dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Çarşamba gününden itibaren e, Lodos Evet, çarşamba gününden itibaren arkadaşlar Lodos e, oldukça kuvvetli esmeye başlayabilir inşallah. E, tehlikesiz bir şekilde atlatılır arkadaşlar. Evet, öyle arkadaşlar. E, Lodos bekleniyor. Bu da inşallah ılık hava demek, nem demek. E, nem takviyesi demek. Gerçekten ılık hava ve nem için Lodos çok iyi. Evet, Perşembe arkadaşlar gördüğünüz gibi özellikle Bursa'ya dikkat diyelim arkadaşlar. Perşembe günü Bursa'da çok kuvvetli rüzgar bekleniyor. İzmir'in kuzeyinde, İzmir'de de çok kuvvetli rüzgar e, Lodos yönünden bekleniyor. Güney yönünden. Evet, İstanbul'da da yine kuvvetli bekleniyor arkadaşlar ama e, şu an daha çok Marmara'nın güneyi için e, kuvvetli göstermiş. Yine İstanbul'da da kuvvetli görünüyor Perşembe günü için. Evet, Cuma günü arkadaşlar tekrar Lodos ihtimali görülüyor. Özellikle cum-, e, hafta sonu e, bu Lodos önümüzdeki hafta sonu tekrar kuvvetlenebilir. Yine Marmara'da Ege'de fırtına bekleniyor arkadaşlar. Bu sefer İstanbul daha bir kuvvetli görünüyor. Evet, ayrıntılı inşallah geçeriz arkadaşlar. Şimdi yağışla devam edelim İnşallah. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Perşembe gününde kalmıştık. Perşembe günü batı bölgeler için kuvvetli yağış bekleniyor dedik arkadaşlar. Gök gürültülü bir şekilde inşallah bu sefer. Yine İstanbul'da gök gürültülü, Balıkesir, Bursa, Trakya tarafında da gök gürültülü yağışlar görülebilir. Ardından Perşembe akşam saatlerine itibaren İç Anadolu, Batı Karadeniz arkadaşlar yağış bekleniyor. Özel Antalya ve Doğu Akdeniz yine çok kuvvetli görünüyor. Evet, ardından arkadaşlar bu yağışın doğuya ilerlediği görülüyor. Fakat doğuya ilerlerken biraz azalıyor. Tabi denizi geçtiği zaman biraz etkisi düşüyor. Deniz, deniz üzerinden gelen bir sistem olduğu için daha çok denizi olan şehirler etkileniyor. Yani batı bölgeler, güney ve batı, yani Akdeniz ve Ege arkadaşlar. Bu sistemden en çok etkilenecek bölgeler görülüyor. Marmara, Ege ve Akdeniz diyebiliriz. Ee, önümüzdeki cumartesiden itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası daha inşallah bekleniyor arkadaşlar. Evvelallah ardı ardına yağışlar görülebilir tekrardan. Yine İç Ege'nin kuzeyi, İç Anadolu, Batı Karadeniz'in yükseklerine, İç Anadolu yükseklerine arkadaşlar, Karadeniz yükseklerine önümüzdeki hafta sonu da kar yağışı görülebilir. Önemli bir kar yağışı e, şu anda beklenmiyor arkadaşlar. Sadece e, doğu bölgelerde önümüzdeki pazar biraz yoğun olabilir ama tam belli değil.
Ayrıntısını inşallah veririz. Ardından Güneydoğu, Doğu Anadolu bu yağışın ilerlemesi bekleniyor. Ee, şöyle uzun vadeye bakalım arkadaşlar. Evet, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, e, yeniden yirmi sekiz yirmi dokuz gibi yağışlı hava dalgası ihtimali var. Genel olarak arkadaşlar ılık e, bir hava etkisinde kalacağız gibi görünüyor daha çok. E, ara sıra kuzeyden soğuklar görülse de artık e, ayın yirmi yani on dokuz yirmisine itibaren havalar daha bir ılıman olabilir. Ara sıra soğuk havalar görsek de çok sert bir soğuk beklenmiyor yani, o söyleyelim. Evet ve aralığın arkadaşlar ilk günlerinde de genel olarak e, normaller ve normallerin belki biraz üzerinde olabilir. Norm, genel olarak normallerde gideceğiz gibi görünüyor aralığın e, bir kısmında da. Evet, değişimler devam ediyor arkadaşlar. İnşallah çarşambadan sonra beklenen sistemin ayrıntısına geçeriz. Çünkü o sistem çok kuvvetlenebilir ve lodos bekleniyor zaten. E, bugün de Akdeniz'e tekrar dikkat, dikkat çekelim ve bu gece de Doğu Akdeniz'e, Güneydoğu'ya. Evet, hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Yeni videomuzda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.